Amerikan yönetiminin kendi içerisindeki e, uyumsuzluğu ve güvensizliği çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Türkiye burada gerçekten de muhatap değil. Ama bir yandan da bu kitabın yayınlanma e, aşamasına baktığınız zaman hem kendisinin aday adaylığı ile ilgili bir süreç e, hem de aynı zamanda Türkiye'deki seçimlerle bağlantılı. Şimdi ben e, buraya gelmeden önce yakın e, zamandaki arşive baktım. Siz nasıl bir çetele çıkarttınız? Ben de e, birkaç başlık burada çıkarttım. Bir tanesi iki bin on altı Mart'ında American Enterprise Institute'te e, bu Michael Rubin'in bir yazısı vardı. E, Türkiye'deki darbe ihtimalinden söz ediyordu. Ben şöyle bir itirafta bulunayım. Dedim ki ya bu saatten sonra ne darbesi, bunlar sadece kafa karıştırıyor, e, manipülasyon yapıyor, ciddiye almamak lazım diye. Ancak iki bin on altı baharında anımsarsanız yine buna benzer bir takım basın kuruluşlarında, etkili basın kuruluşlarında Türkiye'deki darbe ihtimalinden konuşulmaya başlanmıştı. Ben bunu sadece psikolojik savaşın bir uzantısı olarak e, görmüştüm. Ancak iki bin on altı Temmuz'unda bu kalkışmayı hep beraber gördük. E, şehitlerimiz maalesef oldu ama Türk milleti ordusuyla, milletiyle bu darbe kalkışmasına direndi. Ancak bu anlamda baktığımızda belli başlıkları ifade ettiğimizde mesela iki bin on dokuzda Foreign Policy dergisi. Foreign Policy dergisinin çok ilginç bir değerlendirmesi vardı. Bu hani o büyük ada müdavimlerinden Henry Barkey'i anımsarız. Onun yaptığı bir değerlendirmede iki seçim arasında İstanbul'da Turkish Spring diye bir kavramdan bahsetti. Türk Baharı. Şimdi bu da psikolojik savaşın bir başka boyutu. iki bin yirminin başlarında Washington Institute'te yine bir yazı vardı. Yani bunlar tek başına bir karine değil, sadece bir e, örnek vermek açısından ifade ediyorum. E, ve hatta ben daha sonra Uluslararası Politika Akademisi'nde yazdığım bir yazıda e, Kod adı yüz altıdan e, Operasyon Türk Baharı'na diye bir yazım vardı. Ya da Operasyon Türk Baharı'ndan Kod adı yüz altıya. Niye yüz altı diyorum? Washington Institute baktım. Bu değerlendirmede Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın yüz altıncı maddesine sürekli atıfta bulunuyor. E baktım neydi bu? Hani anımsayalım. Cumhurbaşkanlığı, Cumhurbaşkanı hangi durumlarda makamını boşaltır? Sağlık nedenleri, ölüm ya da istifa, buna benzer nedenler. Ve Türkiye'de potansiyel anlamda siyasal zeminde çeşitli adaylardan bahsediyordu. Yani yerelden genele kadar e, ismi sürekli kamuoyunda da zikredilen isimleri bu e, değerlendirmede Washington Institute'te tekrar görüyorduk. Bu anlamda baktığımızda bu ve buna benzer yorum ve haberleri değerlendirdiğimizde eş zamanlı olarak televizyonlar, dergiler, düşünce kuruluşları bu psikolojik savaşın beraber yürütüldüğü birer enstrümanları. Bunlar birer enstrüman.
Türkiye'de iki bin yirmi üç seçimleriyle ilgili bakın öyle kafa karışıklıkları yaratıyorlar ki mesela NATO konusunda Türkiye ne kadar haklı? İsveç'in kutsal kitabımızı o yakan e, meczup, meczup da demiyorum. Meczup deyince çünkü bunlar kendini kurtarıyorlar.
Cezai ehliyeti olmuş gibi oluyor.
Bilerek yani e, bunu yap, yapıldı.
Tabii.
Efendim işte kim ayarladı, kim para verdi? Sen hükümet olarak buna izin verdin mi Türk Büyükelçiliği önünde?
Seyirci kaldın mı?
Önemli olan bu. Şimdi İsveç adeta tam ters bir hareket tarzı içerisinde Türkiye'ye karşı. Yani siz biraz daha yumuşak davranmaya çalışırsınız böyle bir adaylığınız varsa. Hatta siz İsveç ve Finlandiya beraber deyince benim aklıma Türkiye ve Yunanistan geldi. Türkiye ve Yunanistan zamanında NATO'ya beraber üye olmuştu. Yani İsveç ve Finlandiya'da böyle bir paket gibi düşündüğünde meseleye hep şöyle bakıyorlar. Türkiye zaten NATO değerleriyle ilgili problemli. E işte Türkiye burası siyasi parti değil ki kim kimi atıyor NATO'dan, böyle bir şey söz konusu değil. Tam tersi Türkiye'nin onuruna muhtaç. Ama Türkiye'ye karşı bir üstünlük sağlamaya çalışıyor kendince. Türkiye'deki siyaseti dizayn etmeye çalışıyorlar çok net. Bu anlamda bakıldığında Türkiye'deki siyasal aktörlerin şu ya da bu anlamda değerlendirilmesi ayrı bir konu. Bu iç politikada tabii ki tartışılabilir. Ama baktığımızda e, bu tür force kullanarak, kamu diplomasisinin araçlarını kullanarak aslında dış politikada Türkiye'ye bazı konuları kabul ettirmeye çalışıyorlar. Yani Türkiye'de yeni bir hükümet kurmak ya da hükümet değiştirmekten ziyade mesela NATO'da işte İsveç ve Finlandiya'nın üyelikleriyle ilgili ya da zaman zaman çeşitli uzman kimlikleriyle insanlar çıkıyor. S dört yüzü kitleyelim. İşte yok faizleri şöyle yükseltelim. Ya da buna benzer bir takım mucizevi formüllerle meseleyi gündeme getiriyorlar. Bakın sıkıntı şurada. Türkiye'nin bugün NATO'daki varlığı konusunu ben bir akademisyen olarak şöyle değerlendiriyorum. Bu bizim çıkarlarımızla bağlantılı. Çıkarlarımıza bence bugün bağlantılı olduğu için devam etmesi gereken bir süreç. Ama NATO'culuk diye bir kavramı kabul etmiyorum. Herhangi bir siyasi parti de tüzük ya da programına NATO diye yazıp kendini bağlamamalı. Bugün çıkarlarınız maksimize olur, yarın başka bir çerçeve söz konusu olur. İsmet Paşa'nın dediği gibi ne diyordu? Yeni bir dünya kurulur. Türkiye'de onun içinde yerini alır. Ama bugünkü konumda çok belki hem ironik gelecek hem tezat gelecek ama biz NATO'dan çıksak NATO bize saldırır. Dolayısıyla bizim NATO'yu tamamıyla karşımıza almak ya da e, şimdi bugün çıksak yarın öğlenleyin on ikide, tabii bir eksajere ediyorum ama Güney Kıbrıs Rum kesimini alırlar.
Rum, Rum kesimini hemen alırım.
Ya da buna benzer. Yani bu anlamda baktığımızda Türkiye'de aslında iç cephenin kendi içerisinde tabii ki siyasi rekabet devam edecek sonuna kadar ama asıl mesajın Türkiye ile ilgili olduğunu iyi anlamaları lazım. Ee, aslında yapmaya çalıştıkları şu, mevcut iktidarla ilgili ya da herhangi bir iktidar değişimi söz konusu olacaksa, çünkü bakıyorum zaman zaman bir takım siyasi aktörler biz NATO'ya bağlıyız falan gibi böyle şeyler söylemeye gerek yok. NATO'ya bağlıyız diye bir şey yok. Türkiye zaten NATO'yuz. Sizin ayrıca bir siyasi teşekkül olarak NATO'ya bağlılığınız gibi durum zaten söz konusu olamaz.
Türkiye bunu kendi çıkarları çerçevesinde kabul eder, e, devam ettirir etmez ama burada aslında siyasal seçkinlere yönelik bir mesaj var kamuoyunun tamamından ziyade. E, bu anlamda eş zamanlı olarak bu tür farklı dergilerden, e, işte bir takım düşünce kuruluşlarından gelen tavsiye ve önerilerin e, daima soru işaretiyle karşılanması gerektiğini düşünüyorum. Ancak bir e, zihin haritasını bulandıracak e, buna benzer e, haber, bilgi, enformasyon ki bunlar hepsi birbirinden farklı kavramlar. Bunları e, bir şekilde bir enformasyon bombardımanıyla Türkiye'deki siyaseti e, boğmaya çalışacaklardır. E, önemli olan siyasal aktörlerin bence iki işi aynı anda yapabilmeleri lazım, zor gözükse de. Bir, siyasal rekabete devam etmeleri gerekiyor. Ama iki, ülkenin genel e, âli menfaatleriyle ilgili konularda e, bir ve bütün e, tavır alınması gerekiyor. Eğer bu yapılamazsa e, bu tür yorumlarla, dediğim gibi e, bir önceki konuşmada aslında onu ifade ediyordum. Yani e, sizin bir siyasi parti ya da bir ittifak ya da bir, bir siyasal teşekkül olarak bir uluslararası kuruluşu olan e, işte benimsediğinizi tekrar ifade etmenize gerek yok. Bunlar, bakın şöyle bir örnek vereyim, öyle toparlayayım. Biz NATO üyeliği sürecinde Hı hı. Cumhuriyet Halk Partisi döneminde başladık, İsmet Paşa döneminde. Bayar döneminde bu süreci tamamladı. Çünkü bu devlet politikasıydı. Ne C H P'nin kararıydı ne de Demokrat Parti'nin kararıydı. Dolayısıyla eğer Türkiye bugün yeni değerlendirmeler yapacaksa bunu sadece mevcut ittifakların ya da partilerin kendi iç işleyişiyle bağlantılı değil, Türkiye'nin âli menfaatiyle ilgili düşünmek lazım ki ben bireysel anlamda NATO'ya bu kadar eleştirmeme rağmen e, Türkiye'nin âli menfaatlerinin bu ittifak içerisindeki varlığını sürdürmesiyle bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Bu da bir parti tercihinden ziyade bir devlet tercihidir. Bunun altını çizmek gerekiyor.
Devlet politikası.